Güzel yurdumuzda kaleyi düşürmenin en ucuz, en pespaye taktiklerle yollarını arayan dışarıdaki iblis güç ve içerideki satılık ihanet çetesi bir an bile geçmiyor ki nefes alsınlar. Saldırıyorlar ha saldırıyorlar. Diyoruz ki yemezler. Yok, anlamıyorlar. Diyoruz ki kardeş bir dur yapma, sabret, gel bir olalım, dönmeyelim eski günlere. Bak sen bilmezsin, hatırlamazsın, çok gördük bu oyunları. Yok, dinlemiyorlar. Diyoruz ki kardeş bak nasırlarına bastık ve gözlerinin içine baka baka çiğniyoruz. Bu baskı ondan. Bak kendileri de artık itiraf ediyorlar. Havuç sopa şeysi diye. Gel yalnız bırakma bizi bu mücadelede. Sevmiyorsan Tayyip Erdoğan'ı yine sevme ama en azından şunlara ümit verip de kudurtma. Bak yazık oluyor gencecik canlarımıza diyoruz. Yok, nerede? Tınmayı bırak, üstümüze kusuyorlar resmen. İzmir HDP olayı yine apacık bir örnek ama ona da onların penceresinden bakıyorlar maalesef. Geçtiğimiz hafta HDP il binasında öldürülen Deniz Poyraz üzerinden öylesine soytarılıklar sergileniyor ki insanın çıldırası geliyor. Deniz Poyraz'ın öldürülmesini kınıyoruz dedik. Kendisi PKK'lara destek mahiyetinde tavrı olsa bile cinayetten sonra dahi babasının dağdaki aslanlar ifadesiyle PKK'lı teröristlere verdiği desteğin kabul edilemez bir vatan hainliği olduğu tartışmasız olsa da yine de bu yanlışların Deniz Poyraz cinayetini meşrulaştıramayacağını söyledik ama HDP yetkililerinin aklımızla alay edercesine dillendirdikleri şu söylemleri nereye oturtacağız? Bu ülkede on yıllardır katiller yaratan karanlığın varlığı bizler çok iyi biliyor ve tanıklık ediyoruz. İzmir katliamını gerçekleştiren tetikçi tabii ki tek başına değildir. Onu yönlendiren, tetiği çektiren güçlerin varlığını hiç kimse inkar edemez. Bu ülkede işlenen her bir cinayetin altından aynı ortak profil çıkıyor. Bir cinayet bile önemlidir. Bir insanın ölümü bütün insanlığın ölümü gibidir. Bunlar bizim temel kabullerimiz ama bir cinayeti dilinize dolayıp o cinayetin üzerinden sanki hemen her gün benzeri cinayetler işleniyormuş gibi algı oluşturarak on yıllardır katiller yaratan derseniz, somut birçok veri eşliğinde çıkarımda bulunmuşsunuz gibi tetikçi tek başına değildir derseniz, bizim de bu sözleri sarf eden HDP'nin eş başkanı Pervin Buldan'a sormamız gerekmez mi? Sizin son birkaç yıl içinde söylediğiniz, söyleyebileceğiniz cinayet, Deniz Poyraz cinayeti. Faili de yakalandı. Hesap verecek. Peki PKK'lıların cinayetlerini hiç saydınız mı? Son birkaç yılda işlediklerini değil, son bir yıl içinde işlediklerini değil. Son bir ay içindeki cinayetleri bile saymadınız. Kınamadınız. Katiller demediniz. Tetikçi tek başına değil demediniz. Öyle ya.
Cinayetlere karşı çıkıyorsanız, partinizin binasında çalışana yönelik cinayete de karşı çıkmalısınız. Partinizin binasındakilerinin övdüğü eli kanlı teröristlerinkine de karşı çıkmalısınız. Hatta partinizin binalarında görev yapanların övdükleri teröristler onlarca cinayete imza atmışlarsa bunları çok daha yüksek sesle kınamalısınız. Tetikçi tek başına değildir de nereye varacaksınız? Bir cinayet üzerinden neredeyse 83 milyonluk nüfusa sahip devleti suçlamaya kalkıyorsunuz. Ama binlerce cinayeti olan PKK'ya şu ana kadar tek kelimeyle kınama yapmamış vicdansızlardansınız. PKK'lı teröristler karakolları basarken, yollara döşedikleri bombalarla askerleri şehit ederken bir kişiyle değil, onlarca kişiyle hareket ederlerken, onlara destek veren HDP'liler olarak o partinin yöneticileri de o suçlarda payları olduğu apaçık ortadayken, HDP terörle irtibatı olmadığı iddiasında ise PKK'yı kınasın dediğimizde, üstelik HDP il binasındaki cinayeti bütün Türkiye kınadığı halde bizim neyi kınayıp neyi kınamayacağımıza siz karar veremezsiniz diyerek adeta cinayetleri destekleyen riyakarlıkların sahipleri şimdi kalkmışlar, tetikçi tek başına değildir diyorlar. Evet, doğru söylüyorlar. Tetikçi tek başına değildir. Arkasında siz varsınız. HDP yöneticileri var. HDP yönetiminin PKK'yı kınamayan rezil tavrı o cinayetin arkasındaki bahanelerden birisidir. Biz yine de İzmir'deki cinayeti tasvip etmeyiz, meşrulaştırmayız ama HDP'lilerin PKK'yı kınamayan alçak tavırları İzmir'deki cinayete zemin hazırlayan bir tavırdır. Bakın, bir cinayet üzerinden daha ne çıkarımlarda bulunuyor HDP eş başkanı Pervin Buldan. Katilin profili bize ortak bir yüzü göstermektedir. Halkların kimliğine, diline, inancına karşı olan nefrettir. Kürt, kadın düşmanlığıdır. Affedersiniz, bu Pervin Buldan PKK'nın işlediği cinayetler içinde hedeflerinde kimin olduğunu bile bilmedikleri bir organizasyonla, kimi zaman halkın geçtiği caddelerin kenarındaki çöp kutusunu patlatarak, kimi zaman otobüsün içinde bomba patlatarak işledikleri cinayetlerde de katilin profili size ortak yüzü göstermiyor mu Pervin Hanım? Evet, o ortak yüz gerçekte siz değil misiniz Pervin Hanım? Devam ediyor. PKK terör örgütü değildir alçakça sözleriyle tanıdığımız Pervin Buldan. Kendisinden olmayan herkesi Türkiye düşmanı olarak gösteren, tehdit eden, hedef haline getiren AKP Genel Başkanı'nın düşmanlaştırıcı diliyle İzmir katliamcısının kurduğu ilişkiyi asla ve asla saklayamazsınız. Kendisinden olmayan MHP'lilere, Büyük Birlik Partililere, Yeniden Refah Partililere ve daha birçok partiye PKK yanlışı açıklamaları olmadığı halde bizden değilsiniz, Türkiye düşmanısınız diye bir tane açıklama gösterebilir mi Buldan? Ama milliyetçi geçinen İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener de olsa, Apo'nun heykelini dikmekten bahseden birisiyle kahvaltı hazırlığı içine giren kişiye Türkiye düşmanı denilmesinden kim niye rahatsız olur ki?
Halkı Kobani bahanesiyle sokağa çıkmaya ve ortalığı yakıp yıkmaya çağıran, sonuçta da Yasin Börü gibi 16 yaşındaki bir çocuğun öldürülmesine sebep olan Selahattin Demirtaş tutuklandığında serbest bırakılması gerekir diyen Temel Karamollaoğlu'na bu sözleri sebebiyle Türkiye düşmanlığı yapıyor denilirse buna kim karşı çıkabilir ki? Aynı Pervin Hanım şunu da söylemekten çekinmiyor. Yıllardır bu cinayet iklimini inşa edenler bu nefret dilini el birliğiyle yayan iktidar zihniyetidir. Bir cinayet üzerinden tetikçi yalnız değil, arkasındaki karanlık yapı, ortak yüz, cinayet iklimi ve daha nice ifadelerle cinayeti kınayanlara bile saldıran Pervin Hanım, PKK terör örgütü değildir sözleriyle binlerce insanın öldürüldüğü cinayet ikliminin faili olduğunu acaba hiç düşünmez mi? Bu ülkede Yasin Börüler öldürüldü. Eren Bülbüller öldürüldü. Aybüke öğretmenler öldürüldü. Kaymakamlar, savcılar, din adamları öldürüldü. Bu cinayetleri sanki övünülecek bir iş yapmış gibi üstlenen PKK'ya terör örgütü değildir diyen Pervin Buldanlara sormamız lazım. Deniz Poyraz'ın Aybüke öğretmenden farkı nedir? Eren Bülbül'den farkı nedir? Yasin Börü'den farkı nedir ki birinin katiline demediğinizi bırakmıyorsunuz? Diğerlerinin katillerinin ise heykelini dikmeye kalkıyorsunuz. Bu ne utanmazlık, ne riyakarlıktır. Bu konuya dair okuduğum bir makale bayağı bir dokundu bana. Yazan da gazeteci yazar Esra Elönü. Bakın ne diyor. 4 yıl geçmiş. 4 yıldır annesi yaylalardan çağıramıyor Eren'i. 4 yıldır sessizliği çiçek açmış, yokluğu meyve vermiş, geçtiği yollardan kervanlar çevrilmiş, kuyulara seslenilmiş. Bir gün ermiş başı göğe, sonra gitmiş şehadete sarılı yağmurun ilahisiyle cennetteki yaylasına. Sen annene ekmek bölen adamdın Eren. Babanın ardından dağılan bir nardın Eren. Dağları köpeklerin başına devirendin. Ağıdı kursağında asılı taze yetimdin Eren. Ah, o cennete eren başın, bizi şehadet şehadet yaşımızdan utandırışın, bizde sahil yanığı yüzler, sende ağıt yanığı bir kalp. Sen o 15 yaşında eve ekmek, eve vatan, eve bayrak götüren küçük asker. Sen fistanlara dolanıp inlerinin salyasıyla böğrenlere vatan diye seslenişin adı. Sen kalleşlere karşı kardeşimin zaferi. Sen köyünün yağmurlarıyla yunmuş şehit yüzlü sükunet. Sen şeref züğürtlerine Karadeniz'in en sert rüzgarı, mazlumlarına en yumuşak ekmeği eren.
Annesinin Eren'i anlatışını izledim. Seni annenden dinliyoruz Eren. Çileni katlayıp yıkayan ama ertesi gün yine yunmuş bir çileyi üzerine nasıl giyindiğini anlatıyor. 20 lira için sırtında taşıdığın Karadeniz'i anlatıyor. Altı yırtık lastiklerini ancak toprağın yamadığı günleri anlatıyor. Yazmasıyla gözlerinden akan seni siliyor sanki. Senli bakan gözlerden senden başka ne akar ki? En büyük hayalin ezan okumakmış. Onu söylüyor annen. Bilmiyorsun belki ama artık bu topraklarda ezan senin sesinle okunuyor. Garipliğinin sesiyle, çilenin sesiyle, bu vatana olan imanın sesiyle, annene taşıdığın ekmeğin sesiyle. Dallar yeşillenmiş, çaylar toplanmış. Göğe baksan senin aktığın yerlerden oluk oluk akıyor şehadet. İyi ki varsın Eren diye haykırıyor senin yiğitliğinin akranı bütün yiğitler. Sen cennet vatanı feda etmediğin için cennettesin. Bilal-i Habeşi'nin ilk ezanına benzesin yüzün. Sen oradan oku, bu topraklar inlesin. Alnındaki secde izi dalında çiçek gibi taze. Rabbim şehadetini kabul eylesin. Annenin kalbine Kevser serinliği olasın Eren. Yıllar geçiyor. Şehadet en taze. Kapı eşiklerinde bekleyen bir anne, gölgesini bulsa güneşi öteleyecek öyle özlem. Vuslatı cennette olan ayrılıkların tesellisi de şehadet değil miydi? Yüreğine gönlüne sağlık Esra Önü diyor ve bir videonun daha sonuna geliyoruz. Hepiniz Allah'a emanet olun kardeşlerim. Takipte kalmaya devam edin.